Şu hemen bir İran'ın ne kadar zarar verdiğine dair bir değerlendirmeyi de almak istiyorum. Şu Fettah 2 füzesinin ne olabileceğine dair. Bu arada o görüntüleri de paylaşalım. Hani diyor ki İsrail hiçbir şey olmadı. Amerika diyor ki hiçbir zarar vermedi. Ama o gece çok ciddi bir korku yaşandı. Patlamaların olduğu noktalarda. O görüntüleri bir aktarabilir miyiz? Hani bir yandan İsrail askerlerinin korktuğu, endişe ettiği işte bu görüntüleri paylaşıldı. Yani baksanıza yani bütün İsrail halkı yol kenarlarında, metrolarda <coughs> tamamen kendilerini kamufle etmeye çalışıyorlar ve düştüğüne dair de zaten görüntüler var. Peki bu görüntüler ortada. İsrail, Amerika diyor ki hiçbir şey yapamadı. Hasarın boyutu ne? Ona bakalım. İran'a göre 3 üs vuruldu. 20 tane F-35 uçağı imha edildi. Bir bakalım.
İran'ın 180'den fazla balistik füzeyle gerçekleştirdiği Gerçek Vaat 2 operasyonu İsrail'de nasıl bir hasar bıraktı? İki taraftan gelen açıklamalar birbirleriyle çelişiyor. İran Devrim Muhafızlarına göre İsrail'e ilk kez sesten hızlı füzeler fırlatıldı ve %90 oranında isabet sağlandı. İsrail ordusu bazı hava üslerinin vurulduğunu kabul etse de büyük hasar oluşmadı dedi. Ancak uydu görüntüleri bunun aksini kanıtlar nitelikte. Burası Necef Çölü'ndeki Nevatim Hava Üssü. İsrail'in Gazze, Lübnan ve Suriye'ye yönelik saldırılarında kullandığı F-35 savaş uçakları bu üste konuşlu. Tam da bu nedenle İran Nevatim'i hedef aldı. Üsse füze fırlattı. Saldırı sonrasında çekilen uydu fotoğraflarında uçak hangarının çatısında büyük bir delik oluştuğu görülüyor. Binanın etrafına dağılmış büyük moloz parçaları var. İran medyası Nevatim'de yaklaşık 20 adet F-35 savaş uçağının imha edildiğini öne sürse de İsrail ordusu sessiz. Bu yüzden İsrail'in hava savunmasının olumsuz etkilenip etkilenmediği belirsizliğini koruyor. İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu ise Yahudi Yeni Yılı nedeniyle dikkat çeken bir mesaj paylaştı. F-35 savaş uçağı önünde poz verip tam bir zafer yılı olacak diye yazdı. İsrail füzelerin düştüğü yerle ilgili haberlere sansür uyguladığı için saldırının yol açtığı hasarın tam olarak değerlendirilmesi zorlaşıyor. Ancak bazı yerlerde düşen füzelerin neden olduğu büyük kraterlere dair fotoğraflar paylaşılıyor. O noktalardan biri Mossad karargahının hemen yakınında. İran basını Tel Aviv'deki karargahın tamamen yok edildiğini iddia ediyor.
İran'ın İsrail'de füze fırlattığı diğer askeri hedef Hatserim Hava Üssü. Hizbullah lideri Hasan Nasrallah'ın öldürüldüğü operasyonda görev alan F-15 savaş uçakları bu üsten havalanmıştı. Saldırı sonrası hasar oluşup oluşmadığı bilinmiyor. İran'dan atılan füze nedeniyle bir Filistinlinin hayatını kaybettiği Batı Şeria'da ise hasar alan evler ve araçlar var. Gereda'da okula düşen füze binayı kullanılamaz hale getirdi. Ölüdeniz yakınına düşen iki füze de böyle görüntülendi.